Merhaba sevgili yay burçları, yükselen Ay, Venüs, varsa stelyumu da tabii ki Ay olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine bakalım gelecek sizin için neler hazırlamış. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yay burçları için gelecekten haberler. Evet, mevsimsel hasat diyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Yay burçları için. Asa dörtlüsü, evet, bir şeyin hasat vakti geliyor sevgili yay burçları. Sanki böyle bir şeyle ilgili emek vermişsin, alın teri dökmüşsün, uğraşmışsın, çabalamışsın ve şimdi diyor ki al bu da sana bunun mükafatı sevgili yay burçları ve burada bir kutlama durumu. O artık o çiçekleri, meyveleri, sebzeleri toplayabildiğini gösterecek, toplayabileceğin ve bunu belki de işte sevdiğin insanlarla bu haberi paylaşabileceğin güzel bir kutlama enerjisi geliyor gibi sevgili yaylar. Büyük arkana denge ile birlikte kesenin kartındır. Bu uzun zamandan beri beklediğin bir şeydir. Çünkü atıyorum bir tohum ekersin ve o hemen bugünden yarına vermez, uzamaz biliyorsun. Onun gibi bir süreç. Dengede kalmaya çalışmışsın, sabretmeye çalışmışsın, inancını koruyarak beklemişsin, gerektiğine mücadele etmişsin ve zaten mücadeleni vermişsin ve ama tabii ki bir süre beklemen gerekmiş. İşte artık beklemene gerek yok. Daha fazla sabretmene gerek yok sevgili yaylar. Orayla ilgili bir hasat ve bir kutlama enerjisi geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Kupa ası kartıyla beraber. Bu tabii ki duygusal anlamdaki bir hedefinle ilgili olabilir arkadaşlar ama ben burada şöyle düşünüyorum. Hani o beklemek, ne kadar sabretmeye çalışsak da sıkıntılıdır ya, hani böyle sabırsızlanırız. İşte oraya bir rahatlama geliyor. Sanki o şeyle kavuşmuşsun ve oh be hani çok şükür hani oldu diyebileceğin artık bir ruhsal yapıya doğru ilerliyorsun. Anlatabildim mi? Sanki ne kadar diyorum ya dengede ve belki de atıyorum olgun, aklı başında yaklaşmaya çalışsan da yine de yani hepimiz insanız. O hasat mevsimi gelene kadar evet zorlanmış olabilirsin ama artık oraya bir rahatlama durumu geliyor gibi arkadaşlar.
Para üçlüsü. Evet bak, emek verdiğin konular ki bu emek verdiğin konularla ilgili aynı zamanda bunu birilerine beğendirmekle ilgili de bir etkisi var bu arada. İşte iş arıyorsun, iş görüşmeleri yapmak, bir proje hazırlamak, ondan sonra anlatabildim bir ödevi yetiştirmek, öğrenciysen böyle bir süreçle ilgili olabilir, sınavları geçmek. Burada özellikle ilk etapta tabii ki çaba sarf edilen bir konu ama aynı zamanda da bu çabamızı karşı taraflı da beğendirmeye çalışmak, göstermek, bunlarla ilgili ya da işte onlardan bir onay ya da destek beklemekle ilgili bir durum olabilir. Her halükarda ortaya çok güzel bir iş koymuşsun sevgili yay burçları ve bunun hasadını alacaksın önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Güzel. Bu arada videoları beğenirseniz lütfen beğenmeyi, mümkünse yorum yapmayı ve ben bu kanal bir tane koymuş diye haberim olsun isterim derseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz. Yay burçları için Kılıç beşlisi. Şimdi burada ne var biliyor musun sevgili yaylar? Asa sekizlisi. Şimdi burada mesela etrafında atıyorum kavgacı insanlar var, hırçın insanlar var. Seninle ego mücadelesine girmek için yanıp tutuşanlar var. Ya da arkandan iş çevirip mesela senin ayağını kaydırmaya çalışan kişiler var. Mesela o savaşı kazansın da, o mücadeleyi kazansın da nasıl olursa olsun diyen kişi ya da kişiler olabilir. Ya da dediğim gibi seni bir gümbürtünün içerisinde, bir kargaşanın içerisinde çekmeye çalışıyor olabilirler. Mesela dedikodunu yaparlar, hasetlik yaparlar. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Burada birazcık sen de şey olabilirsin ya. Allah Allah ne oluyor ya? Bak üstüme geldi. Bak o başlattı. Bak görüyor musun arkamdan iş çevirmiş. Ya da ben onu yeneceğim bak görürsün. Deme evet şeyine gelebilirsin ama burada biraz Gaia ile bağlantı kur diyor kartlar sana. Gaia ile bağlantı kurmak uçuş uçuş enerjilerle, belki de agresif enerjilerle ya da gaza gelerek bir şey yapmaktansa köklerin bir toprağa yere sağlam bassın diyor. Mesela atıyorum sen de ona karşılık vereyim derken sonra pişman olacağın bir şey çıkar ağzından. Ya da ne bileyim işte hep verdiğim örnek trafikte Magan'da arabadan çık diyor, sakın çıkma. Burada bir Gaia ile bağlantı kurman lazım toprak anayla. Bak burada adamın ayaklarına kökler dolaşmış arkadaşlar.
Dolayısıyla biraz sakin ol, biraz ya da işte bir şey yapmadan önce iyi düşün ya da ne bileyim işte gaza gelme ya da tamam arkandan iş çevirip ayak mı kaydırmaya çalışıyorlar, planlı programlı ilerle. Böyle bir tavsiyesi var sanki sevgili yay burçları. Hani o yay burcu aslında çok sevecendir vesairedir ama böyle kızdı mı da sinirlendi mi de hani okunu yaydan fırlaması gibi düşün. Öyle bir durum olur ya, buraya biraz dikkat et diyor sevgili yay burçları. Büyük arkana dünya. Geride bırak diyor ya. Duyma diyor, bakma diyor. Tamam mı? Bak el havada, el havada, el havada. Onların gazına gelip ya da diyorum ya hemen böyle paldır küldür bir şey yapmaktansa görmezden gel, uzak dur, başka yere bak. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Çok huzursuz bir apartmanda oturuyorsun. Komşuların manyağın teki. Gidip onlara sataşmak, kavga etmektense yerini değiştir. Hani bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Her zaman daha mantıklısına, daha ağır olan, daha gerçekçi enerjiye bak. Kendini tehlikeye atma. Arkanı dön, görmezden gelme, başka bir şeyle ilgilen ya da hemen planını belli etme. Böyle bir uyarısı var sanki. Bak Asamus, eğer sen de o şeyin gazına gelirsen diyor, başına bu sefer iş açacaksın diyor. Tamam mı? Bak burada nasıl yüklerin altında ezilmiş, burada ise rahatlamış bir dünya kartı var. Gaza gelme, gerçekçi ol, sağlamcı ol, planını, hareketlerini ona göre belirle diyor sevgili yay burçları. Evet, üçüncü sıraya bakalım. Kalbi iyileştirmekle ilgili bir kart. Yani bunun, burası yani onlar var ya onlar yani. Yani onlar az değil. Hani böyle bir enerji var burada. Gaza gelme. Para yedilisi. Kılıç altılısı. Sanki kalben önümüzdeki günlerde kendini daha böyle bir iyi hissedeceksin sevgili yay burçları. Yani burada bir üzüntün, böyle bir kafaya taktığın şey, niye bana böyle dedi, niye beni bıraktı? Hani ben o arkadaşımdan bunu beklemezdim. Unutamadığı şeyler olur ya insanın. Hani bir türlü iyileşemediği. Sanki yavaş yavaş artık bu iyileşme süreci senin açından başlayacak ve olgunlaşacak gibi gözüküyor. Kendini sanki daha iyi hissedeceksin. Daha böyle bir üzüntün sanki daha da biraz olsun daha da böyle hafifleyecek. Kalben böyle bir enerjiye doğru gidiyorsun sanki sevgili yay burçları.
Evet, asa ikilisi. Çünkü kendine bir yol seçeceksin. Geçmiş mi, gelecek mi? Ve tabii ki bu yolu seçmek, aa ben geleceği seçtim deyip tabii ki kolay olmuyor. İnsanın zihni, kalbi, gönlü tabii ki geçmişe, kırıldığımız şeylere kayabiliyor ama burada belli ki ilerleme yolunda artık kararlarını daha verebileceksin. Ben geçmişe tamam şöyle yine bir baktım ama yok ya ben ilerliyorum. Kalbini iyileştirme yolunda, geleceğine bakmak yolunda, belli üzüntülerinle ilgili daha böyle bir hafiflemeye doğru. Çünkü geleceği seçtiğin için bilinçli olarak böyle bir enerjiye doğru, kendini daha iyi hissettiğin bir enerjiye doğru her geçen gün kaydığını göreceksin sevgili yaylar. Evet, kupa sekizlisi. Mesela şöyle bir şey var biliyor musun? Gelip benden özür dilesin diye beklemeyeceğim artık. Yani dilemezse dilemezsin. Böyle bir şey sanki. Ya da iyileşmek için bir mucizenin olmasını beklemeyeceğim artık. Kendi mucizemi kendim yaratacağım. Böyle bir bilinçle bir yol alışım var sanki sevgili yaylar. Ve göreceksin ki gerçekten de kalbin her geçen gün asıl olması gerektiği yere doğru gidiyor. Hak ettiğin mutluluğa doğru gidiyor. Böyle bir şey var. Beklemek, iyileşmeyi bekleyecek bir mucize ya da birinden gelecek bir özür. Böyle olmayacaksın sanki. Yoluna bakacaksın. Bak, kılıç altılısı giderken arkaya bakıyor. Şimdi senin için hemen çok süper kolay mı o? Hayır değil. Tabii ki insanız hepimiz. Tabii ki zorlanabilirsin ama yine de ilerlediğini göreceksin. Bu bile en ilk adımdır arkadaşlar. Ve kalbinin iyileştiğini göreceksin. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Büyük Arkana Deli. Ya seni çok güzel bir gelecek bekliyor ya. Çok güzel bir fırsat, çok güzel bir kapı açılıyor senin önünde sevgili yay burçları. Bu kiminiz için yurt dışı bağlantılı konularla ilgili olabilir ama hepiniz için olmak zorunda değil. Yeni bir iş alanı, yeni bir kariyer alanı, yeni yaşayacak bir yer, yepyeni belki de bir ilişki. Ama çok koskocaman yepyeni bir fırsat çıkıyor karşına. Geleceğinde bu var diyor, kaderine bu yazılmış diyor bak. Güneş ve yıldızlarla birlikte ufukta seni bekliyor diyor. Ve bunun bir kutlaması olacak diyor sevgili yay burçları. Yuppi oldu, yuppi kapı açıldı bana, yuppi beni işe aldılar, yuppi o da beni seviyormuş. Böyle bir şey sanki. Çok yepyeni bir kapı. Bakar mısın? Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte arkadaşlar. Hepiniz için olmak zorunda değil ama kendine geleceğimde şunu görmek istiyorum, geleceğime şunu yazmak istiyorum dediğim bir konuyla ilgili, mesela işte işle ilgili, parayla ilgili çok çok güzel yeni fırsatlar, çok güzel kısmetli enerjiler seni bekliyor gibi. Ve diyorum ya, iş buldum.
Ailemle kutluyorum. Böyle bir sanki sevdiklerimle kutluyorum. Böyle bir süreç olacak sanki arkadaşlar. Geleceğinde bu var senin. Bekliyor seni. Evet bak Asa Kralı. Sen de bir ateş grubusun. Bak gelecek planların var. Kediye anlatıyorsun. Haritada gösteriyorsun. Yarın burayı keşfedeceğiz. Yarın burayı bir şekilde fethedeceğiz. Böyle bir enerji sanki ve buralarla ilgili çok güzel kapılar açılıyor sevgili yay burçları ve sen o varmak istediğin hayatınla ilgili noktaya varıyorsun. Bu senin geleceğinde var. Son sıraya bakalım. Birileri senden ya birileri ya da hayatındaki bir durum senden ilgi, sevgi, şefkat bekliyor sanki sevgili yaylar. Bakalım. Hatta bak sokağındaki hayvanları beslemek, onlara bir kap su vermek bununla ilgili dahi olabilir. Çiçeği mesela kaç gün unutmuşsundur, evindeki saksıdaki çiçeği sulamıyorsundur. Hemen onu sula. Böyle bir şey sanki. Büyük Arkana İmparator. Büyük Arkana İmparatoriçe. 4 ve 3 sayılar önemli. Şimdi burada özellikle bir ruh eşi bağlantısı olabilir kiminiz için. Ama tabii ki hepiniz için aşkla bağlantılı olmak zorunda değil. Ama burada evet bir partner, partner adayı olabilir. İki kişi de birbirine açılmayı bekliyor ama biraz kendini uzak tutuyor olabilir arkadaşlar. Ya da evet halihazırda işte eşiniz, karınız, kocanız, aynı evinde evin içinde yaşadığınız kişi vardır ama işte bilmem kaç senedir evliyiz zaten hani gibi. Ama burada mesela ne bileyim senden ilgi bekliyordur. Sevgi bekliyordur. Of, üşüttüm ben kalkamıyorum diyordur. Halbuki senin dikkatini çekmek istiyordur. İlgi bekliyordur senden. Biri senin ilgini, sevgini, şefkatini istiyor arkadaşlar. Bak burada hamile bir imparatoriçe ve karnını tutuyor. Onu koruyor. Onu besleyen, büyüten, değil mi? Ona can veriyor, kan veriyor. Biri senden böyle bir şey bekliyor. Bu kişi sevgisini anlatmayı çok becerebilen biri olmayabilir. İlla partnerlik olması şart değil. Kontrolcü biri olabilir. Ama o hani istemem yan cebime koy modunda aslında diyorum ya senin ilgine, sevgine çok ihtiyacı olan biri var gibi arkadaşlar. Ha. Şimdi bu kişi seni ya kızmış, ya bezdirmiş, ya küstürmüş. Böyle bir şey sanki. Ama yanıp tutuşuyor bak değil mi? İlla partnerlik olması şart değil. Ya da dedim ya az önce üşüttüm keşke benimle ilgilense.
Burada bir sıkıntılı bir enerji var. Özellikle dediğim gibi özellikle çoğunluğu seni kırmış, dökmüş ve şimdi senden yine ilgi bekliyor olabilir ama özellikle bu kişi hani sana bir şey yaşatıp yaşatmamasından ziyade kendisi de bir sıkıntıda olabilir. Diyorum ya, bir çorba yapsa bana keşke. Keşke o beni önemsese hasta olduğumu. Ya da işte bana bakmıyor, benimle ilgilenmiyor ama ben ondan çok hoşlanıyorum. Böyle bir şey var sanki arkadaşlar. Ama evet, bu kişi ya seni yormuş olabilir, ya yıpratmış olabilir kendisi de, ya üzmüş olabilir. Ya da belki de sen başka geçmişte bir acılar çektin. Bu kişiye yeni biri bu güvenmiyorsun. Böyle biri olabilir. Ama birisi gerçekten senin sevgini istiyor sanki. Kupa yedilisi. Evet, burada bir kafa karışıklığı var. Mesela örnek veriyorum, ayrıldığım partnerin bana zamanla kazık attı. Şimdi ona tekrar güvenebileceğimi bilmiyorum diyor. Tamam mı? Diyorsun. Böyle bir enerji olabilir. Ya da işte o sıkıntıda bu kişi senden yardım etmek istemek istiyor ama hani çok böyle emin olamıyor. Ama keşke fark etse de bana yardım etse diyor. Biri senin sevgine ve ilgine muhtaç. Sevgili arkadaşlar. Sevgi verin diyor kartlar. Peki bir kart daha alacağım. Kılıç Kraliçesi. Sende biraz şey var. Ya farkında değilsin, çok empati yok aranızda, duygusal şu an görmüyorsun ya da çok ciddisin. Seni gerçekten kızdırmış, sinirlendirmiş biri olabilir. Ya da vaktin yok ve başka şeyler, meşguliyetlerin var. Öncelik onlara veriyorsun. Böyle bir enerji var arkadaşlar. Ve bu devam edecek önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.